Koroner arter hastalığı risk faktörleri nelerdir?
Koroner arter hastalığı için risk faktörlerini ikiye ayırabiliriz. Bunlardan bir tanesi düzeltilebilen risk faktörleri, diğeri düzeltilemeyen risk faktörleri. İlk olarak düzeltilemeyen risk faktörlerinden bahsetmek istiyorum. Bunlar bir tanesi cinsiyet. Erkek cinsiyet koroner arter hastalığı için daha riskli. Yani erkek olmak koroner arter hastalığı açısından kişiyi riskli hale getiriyor. Diğer değiştiremediğimiz risk faktörü yaş. Eğer erkeklerde 45 yaş üzerinde ise ya da kadınlarda 55 yaşın üzerinde ise bu riskli hale getiriyor kişiyi. Bunun dışında aile öyküsü, yani genetiğimiz çok önemli. Bunu da değiştiremiyoruz. Peki aile öyküsü derken neyi kastediyoruz? Örneğin birinci derece erkek yakınlarınızda, bu babanız olabilir, erkek kardeşiniz olabilir ya da abiniz olabilir. 55 yaşından önce ya da birinci derece kadın yakınlarınızda, bu anneniz olabilir, kız kardeşiniz ya da ablanız olabilir. Eğer 65 yaşından önce koroner arter hastalığı gelişmişse ya da kalp krizi geçirmişse ya da hasta bu dediğim yaş grubunda yakınlarınıza stent takılmışsa ya da bypass olmuşsa ya da ani kardiyak ölüm öyküsü varsa bu sizi riskli hale getiriyor. Yani bir hasta size geldiği zaman eğer şunu söylerse, ben babamı 90 yaşında kalp krizinden kaybettim. Bu sizi genetik olarak riskli yapmıyor. Yani burada birinci derece yakınlarınızda bu biraz önce ifade ettiğim yaş grubundan önce hastalık varsa siz genetik olarak riskli oluyorsunuz. Bunlar değiştiremediğimiz risk faktörleri. Bir de değiştirebildiğimiz, yani düzeltebildiğimiz risk faktörleri var. Bunlar da belki de en önemlisi sigara. Sigara hani birçok hastalıkta olduğu gibi koroner arter hastalığında da çok önemli bir risk faktörü. Bunun dışında düzeltebileceğimiz kolesterol yüksekliği, ki kolesterol yüksekliği zaten %50 oranında kalp damar hastalıklarıyla ilişkili bir risk faktörü. Özellikle kötü kolesterolün yüksek olması çok önemli risk açısından. Başka neyi düzeltebiliriz? Hipertansiyonunuz varsa, yani tansiyon yüksekliği hastalığınız varsa bu bir risk faktörü. Bu yüksek tansiyon için sadece tansiyon yüksekliği olması değil aslında. Tansiyonunuz normaldir ama tansiyon ilacı kullanıyorsunuzdur. Bu da sizi riskli yapar. Yani tansiyonunuz normal olsa da siz eğer antihipertansif ilaç kullanıyorsanız, yani tansiyon için tansiyon düşürücü ilaç kullanıyorsanız ve tansiyonunuz bu ilaçla kontrol altındaysa bu da bir risk faktörü, düzeltilebilen bir risk faktörü oluyor.
Bunun dışında şeker hastalığınızın olması gene önemli bir risk faktörü. Obez olmanız, yani kilolu olmanız önemli bir risk faktörü. Stres önemli bir risk faktörü. Gene sedanter yaşam dediğimiz hareketsiz yaşam sürmeniz de gene koroner arter hastalığı açısından risk faktörlerini oluşturuyor.